Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle ülkemizin kurucusu olan Atatürk'ün hayatını inceleyeceğiz. Öncelikle Atatürk kimdir sorusuyla başlayalım. Atatürk ülkemizin kurucusudur sevgili çocuklar. Ülkemizin, devletimizin adı biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür sevgili çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk yurdumuzu öncelikle düşman işgalinden kurtarmış, daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuş, daha sonra da ülkemizin gelişmesi ve bizim daha iyi bir hayat sürebilmemiz için elinden gelen her şeyin en iyisini yapmış olmak için pek çok yenilikler yapan kişidir Mustafa Kemal. Atatürk bizim ulu önderimizdir sevgili çocuklar. Önder nedir? Önderlik eden, liderlik eden kişi demektir. Yani bir yolda önder olan kişi o yolda nasıl ilerlememiz gerektiğini bize gösterir. Halkımız da Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nda büyük başarılara imza atmıştır. Şimdi Mustafa Kemal'in çocukluğuyla başlayalım. Mustafa Kemal, Mustafa adıyla bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğmuştur çocuklar. O zamanlar Selanik Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisindeydi. Ancak şimdi maalesef Yunanistan ülkesinin toprakları içerisinde yer almaktadır. Mustafa Kemal'in, Mustafa'nın daha doğrusu, annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey'dir. Kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır çocuklar. Küçük Mustafa'nın okul zamanı geldiğinde annesinin isteği üzerine öncelikle mahalle mektebine başlamıştır. Mahalle mektepleri genelde daha çok Kur'an eğitimi veren okullardır. İlahilerle, Kur'anlarla mahalle mektebine başlayan küçük Mustafa o okulda çok fazla kalmamıştır. Daha sonra babasının isteği üzerine daha modern eğitim veren matematik, fen gibi bilimleri de okutan Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etmiştir. Daha sonra babasını bu süreçte kaybetmiştir ve dayısının yanına çiftliğe gitmiştir. O sırada okul hayatına maalesef ki ara vermek zorunda kalmıştır.
Dayısının yanında çiftlikte kargaları kovalarken zaman akıp geçmiştir. Ancak annesi çocuklarını okutamadığı için çok üzgündür. Daha sonra Selanik'e dönmeye karar verirler ve Mustafa Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlar. Rüştiye ortaokul demektir çocuklar. Ancak Mustafa'nın aklı o zamanlar askerliktedir. Önceleri annesi asker olmasını istemez. Çünkü tek bir oğlu vardır ve onu askerlik gibi zor ve riskli bir meslekte olmasını istememektedir. Ancak Mustafa annesinden gizli olarak askeri ortaokul sınavlarına girer ve başarılı olur. Annesi oğlunun çok istediğini anlar ve onun Selanik Askeri Rüştiyesi'ne yani ortaokuluna gitmesine izin verir. O kadar başarılı, o kadar saygılı ve o kadar terbiyeli bir öğrencidir ki bir gün matematik öğretmeni Mustafa Bey ona şöyle der. Senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Bu böyle olmaz. Sana bundan sonra Kemal adını veriyorum der ve o zamandan sonra küçük Mustafa artık Mustafa Kemal olarak anılmaya başlar. Daha sonra Manastır'a gider ve Manastır'da askeri idadi yani liseyi bitirir çocuklar. Daha sonra da İstanbul'a giderek İstanbul Harp Okulu'nu, harp savaş demektir bu arada. Daha sonra da İstanbul Harp Akademisi'ni bitirerek bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katılır. Peki Mustafa Kemal bizim için neler yapmıştır çocuklar? Şimdi onu öğreneceğiz. Eskiden devletimizin adı Osmanlı Devleti'ydi ve Osmanlı Devleti'ni padişah yönetirdi çocuklar. Ve padişahlık babadan oğula geçerdi. Yani bir babanın oğlu da yine padişah olarak devam ederdi. Mustafa Kemal Osmanlı Devleti için de pek çok savaşa katıldı ve birçok savaşta liderlik etti ve kazandı. Daha sonra yurdumuzu Birinci Dünya Savaşı sonunda düşmanlar işgal ettiler sevgili çocuklar. Yurdumuzu düşmanlar işgal ettikleri sırada Osmanlı Devleti'nin başında olan padişah maalesef ki hiçbir şey yapmıyordu. Mustafa Kemal bu durumun böyle devam etmeyeceğini ve ülkemizi kurtarma görevinin artık bize düştüğünü düşünerek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Mustafa Kemal bize liderlik ve önderlik etmiştir sevgili çocuklar.
Kurtuluş Savaşı sırasında halk her konuda devletine, askerine, milletine yardımcı olmaya çalışıyordu. Ancak bir bütünlük söz konusu değildi. Bu bütünlüğü sağlayabilmek için Mustafa Kemal şöyle bir öneride bulundu. Her ilden temsilciler seçilsin ve Ankara'ya gönderilsin. Orada toplanalım. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her ilden seçilip gönderilen temsilciler bulunuyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltılmışı Türkiye'nin T'si, büyük kelimesinin B'si, milletin M'si, meclisinin M'si şeklinde T B M M olarak kısaltılır. Bundan sonra birçok yerde bu ifadeyi gördüğünüzde aklınıza hemen Türkiye Büyük Millet Meclisi gelsin sevgili çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kurtuluş Savaşı'nın yönetimi için gerekli olan tüm kararlar birlikte alındı çocuklar. Kurtuluş Savaşı sırasında pek çok savaşlar yapıldı. Bu savaşları daha ileriki sınıflarda sizlerle öğreneceğiz sevgili çocuklar. Ama şimdilik şunu bilin ki en son savaşımız otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide bitti ve Kurtuluş Savaşı'nın sonu oldu ve artık zafer kazanılmış oldu çocuklar. Mustafa Kemal zaferi kazandıktan sonra da işimizin henüz bitmediğini söyledi ve yepyeni bir yönetim şekli olan Cumhuriyeti ilan etti. Cumhuriyet, halkın kendisini yönetecek insanları seçerek kendi seçtiği insanlar tarafından yönetilmesidir çocuklar. Dolayısıyla padişahlık gibi babadan oğula geçmez, bizler oy kullanırız ve bizi yönetecek kişileri kendimiz seçeriz. Daha sonra bununla da yetinmedi, pek çok yenilikler yaptı. Bu yenilikleri hepsini ülkemizin çok daha iyi bir ülke olması için, vatandaşlarının çok daha iyi şartlarda yaşayabilmesi için yaptı sevgili çocuklar. Ama maalesef ki on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti. Atamızın naaşı İstanbul'dan Ankara'ya getirildi ve şimdi mezarı Ankara'da Anıtkabir'dedir sevgili çocuklar.